Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir yalancı su böreği yapacağız. Hem pratik hem de normal su böreğinden hiç farkı olmayan harika bir tarif. Mutlaka siz de deneyin ve yorumlarınızı bana yazın. Evet, tarifimize geçiyoruz. üç adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, iki su bardağı yoğurt, yoğurt yoksa süt de olabilir. bir çay bardağı sıvı yağ. İyice karıştırıp bir şişe sade maden suyunu ekliyoruz. Sosumuzu hazırladıktan sonra tepsimizi iyice yağlayıp yufkalarımızı sermeye başlıyoruz. İlk yufkamızı düz buruşturmadan seriyoruz. Gördüğünüz gibi bir kepçe sosumuzdan e, yufkamızın üzerine her yerine eşit gelecek şekilde serpiştiriyoruz. İkinci yufkamızı alıyoruz. Yufkayı burada böyle bölerek yapınca daha kolay oluyor. Bölerek yapabilirsiniz. Zaten içindeki yufkaları buruşturarak koyduğumuz için fark etmiyor yani bölüp bölmemeniz. Toplamda altı adet yufka kullandım ben. Tepsi boyutunu biraz daha küçük tutsaydım daha güzel olacaktı. Daha kabarık güzel olacaktı ama kalabalık aile olduğumuz için tepsinin boyutunu her zaman daha büyük tutmaya çalışıyorum. Evet, ikinci ve üçüncü yufkamı da aynı şekilde serdim. Orta kısmına üç kat yufkayı alta serdikten sonra peynirimi her tarafa eşit gelecek şekilde serpiştiriyorum. E, detaylı tarifin detaylı malzemelerini açıklama kısmında yazacağım. Detaylarıyla beraber ne kadar peynir kullandığımı, ne kadar yumurta falan kullandığımı detaylıca yazacağım. Gördüğünüz gibi, videoda gördüğünüz gibi tek tek serip yufkalarımı sosluyorum. Sosu bolca döküyorum. Bolca dökmemin sebebi e, su böreği kıvamını versin diye. Yani daha az dökerseniz bu sostan normal tepsi böreği olacaktır. Yalancı su böreği olmayacaktır. En sondakinde bu şekilde üstü güzel olacak şekilde katlayarak düzeltiyorum. Arkadaşlar gerçekten harika oldu. Tekrar söyleyeyim. Gerçek su böreğinden hiç farkı olmadı. Dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Böreğinizi kestikten sonra kalan sosumuza bir adet yumurta ekleyip iyice çırpıp üzerine her yerine eşit gelecek şekilde döküyoruz. Aslında bu yumurtayı eklemeseniz de olur ama daha güzel kızarsın diye ekliyoruz. Ama yumurta kokusunu sevmiyorsanız veya yumurta size fazla, bana fazla geldi gibi derseniz o yumurtayı kullanmasanız da olur.
Ee, aslında fırınlamadan önce tereyağını üzerine e, tereyağı parçaları koymam gerekiyordu. Ben unuttum, çıkardıktan sonra aklıma geldi. E, mutfakta çareler bitmez deyip sonra sıcakken ben tereyağımı her yerine eşit gelecek şekilde sürdüm. Evet, gördüğünüz gibi yumuşacık nefis bir su böreği oldu. O kadar pratik oldu ki hani kahvaltıyı hazırlayana kadar su böreğiniz hazır demektir. Gördüğünüz gibi sıcak olduğu için biraz hamurumsu gibi görünüyor ama soğuduktan sonra göreceksiniz olmadı. Çok güzel oldu. Bakın, deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.